Truly honored to meet you.
Uf, arabaya bak. Dur dur dur.
Got any biz?
Onu alırım ben ya. Ne oldu? Oğlum ne yaşadım ben az önce? Ananı sikeyim, ne oluyor lan? Amına koyarım ama ha buranın. Orospu çocukları.
<laughs> Şunu okuyun. Siktir. Geliyorum.
Şu meme değil mi? Adamın memeleri mi bunlar? Aa! O bir kıç. O bir <laughs> bir şey. Allah aşkına ama bak. Elinizle bir şu alt tarafı kapatır mısınız?
Şurada bir şeyler var. Kaplan pençeleri. Ananı sikerim! Lan ne vuruyorsun lan?
Who will take care of my mama?
Bir sürü şey var lan. Kül tablası falan alıyorsun arabadan. Lootluyorsun. Yok mu buralarda daha saçma şeyler? <laughs> Pompamatik. <laughs> Abi daha saçma ne olabilir? <laughs> Ay ay. Lan ben süreyim ya. Araba benim değil mi?
Hello.
Jack'in arabasıymış. Hadi.
Get her off that ice.
Gel balım.
Oh, fuck.
Abi o memeyi bir önümden alırsanız.
Flatline it.
Ay ölüyor.
Jackie, air hypo. Fuck, this is bad. Hey, catch, vato!
Aha. Yok ya, ne bana ya?
I think...
Öyle bir şey yok.
Holy shit, it worked. Fuera, cabrón. Get her outside.
Oyun bu oğlum, oyun. Gerçek değil o. Normalde meme öyle değil. <laughs> Allah.
Scav rats abandoning ship. Must have seen trauma. Decided to cut their losses.
Ne yapıyor? Aşağı mı atacağım amına koyayım?
Bakmaz olaydım. Nasıl soyundum lan ben bir saniyede? Çüküme ne olmuş benim? Çüküm yoktu. Ay içine kaçmış.
Ya. Lan kapat artık ha. Beyler anlamadım ki yani. Ya oğlum! Aşağı indiriyorum. Oğlum dış görünüş nice de çok önemlidir diyor. Yarak büyüklüğü seçtiriyor. Anlamadım ki şimdi. Küçüğü mü makbul burada, büyüğü mü makbul? Şey yani penis, özür dilerim. Genital yarak diyebiliriz. Daha uygun. Tamam, her şeyimiz tamam. Dış görünüş nice de çok önemlidir. Yani bu... <clears throat> Tamam. Sonraki diyorum.
Ne yapıyorsun Batuhan?
Bakıyor.
Oturdum bakıyorum, git Batuhan.
Hayır. Özelliklere bak.
Neyin özelliğine bakıyorsun Batuhan?
Sağ Vücudu yap yap 7 yapmış.
Hangi özellikleri? Allah Allah, hayret bir şey ya. <laughs> Reflekse verelim. Refleks 4 olsun.
Kişisel güçlendirici kullan. Travmak ekibi kartı alayım. İşime yarar. Almadım. Siri. He? Witcher. Allah tövbe bismillah var. Üf, 5000 oldum şu anda. Kalk. PC kapatsaydım keşke.
Bastım sürdüm amino asidi var ya şu anda bam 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 bam. Misin ablam?
No, I didn't say anything of the sort. That's right, no comment. How many times do I have to
Come on baby. Gelem. Ims. Hıps. Hıps. <laughs> Aa, aa neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun inan. Ay evet tamam ya. Ay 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 tamam peki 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 peki. Okey. Aga aga neler neler. Aynı sahne Far Cry'da vardı. Ne yap? Tamam yeter lan. Yetti. Yeter. Yeter. <laughs> Come on. Yeterli. Allah çarpsın. 200 liraya bak. 200 liraya 500 lira verdiğimiz yerden daha çok eğlendik. İnanılmaz. <laughs> İnanılmaz. Yeterli. Kardeşim oyunu deniyoruz ya.
Tövbe ya Rabbim ya.
Sen var bakayım şu silahı, arabayı. Ablacım çok özür diliyorum. Amına koyayım, nereye attım? Yerin dibine attım karıyı.
Volchos geçmiş olsun. Kesiyorsun burayı. Yok abi direkt yok. Direkt çükümüz yok. Ben beğenmedim o çükü. Devam. Her nitelik bir yetenek
Of be! Oynandı. Aha.
<laughs> O kadar diyorum. Bence bu normal. Çok okey. Buna hazır mısınız şimdi gelecek olana? Çok sinir bozucu sallanıyor yani. Aşırı sinir bozucu sallanıyor. Hazır mısın? <laughs>
Will you?
I don't get paid to do that.
Allah Allah.
I wasn't asking. And not a scratch on it when I get back.
Welcome to Lizard.
Oy işte bu. Biz buyuz be. Aha.
Mü? Pazartesi şansımı sikeyim lan. Sonunda Ziggy'nin şovuna çıkıyorum diyorum. Tam sahneye çıkacağım. Sikik bir hastaneye saldırıyorlar. Sik kafası da amına koyayım kurbanlarına özel bölüm yapacak diye son anda şovu iptal ediyor. Kurban murman kimin umurunda lan? Haftaya alayı unutulacak bunların. Onlar kariyerlerinin yarısını bu şova çıkabilmek için heba etmiş mi lan? Onlar öldü lan öldü. Çıktım sahneye dedim sen kimsin de ayağına televizyonuyla gelmişken kapıyı suratına kapıyorsun. Sonra güvenlik öyle bir ağzıma sıçtı ki ortada kayıt mayıt kalmadı. Bugün çok sinirlendim. Kalkıp bir aa neler neler nasıl
Üzere. Kendinize iyi bakın. Allah seni kahretsin. Milk Bar reklamıymış. Ameli gibi yakalandık.
Tırtıklı dildo mu?
Pisses at sheer. Forget it.
Hani bir yerin kaşınır da yetişemezsin. O hissi bildin mi? Ben de bilemedim. Neyse.
Evelyn, admit it. This is about Judy's virtues, isn't it? Good shit, if I say so myself.
Ben onu bir örnekle şey yapmam lazım. Tamam. Şimdi bakayım. Tamam. Kasık kılları. Evet. Evet arkadaşlar tamam. Geçebiliriz o Evet geçebiliriz. Tamam. Tamam oğlum. Tamam. Tamam. Evet. Bana benzedi bu arada karakter. Bir dövmeleri yok. Dövmem yok yani daha doğrusu. Bıçak yaraları doğru. Ama yani ağzıma soksaydın. Şu an oldu galiba. Dur şu ağız ve burun kısımlarına da bir bakayım. <laughs> Tamam. Yüzdeki yara izleri doğru.
Allah Allah. Gerek yok böyle şey. Hey. Ne oluyor beyler? Tamam el kapandı. Ulan!
Hayır şurada bizimkiler girse bir açıklama yok oğlum, bu ne oluyor? Allah! Öyle yapma Krav Maga biliyorum dedim ha. Giyin çabuk giyin. Giyin giyin, yayındayız giyin. Yayındayız kız, giyin.
Goodness gracious.
Ya sevgili aileler. Oyun böyle. Bu da insan bedeni yani. Bu kadarını biyolojide de gösteriyorlar. <laughs> Çocuğunuz beni izliyorsa. Vallahi kötü oyun böyle. Ben bir şey ben.